Rüyada kadın kadına sevişmek, kadın kadına sevişmek rüyası, genellikle bilinçaltında cinsellikle ilgili karmaşık duyguların, gizli arzuların veya bastırılmış hislerin dışavurumudur. Bu rüya, kişinin kendi cinsel kimliğiyle, arzularıyla veya sosyal normlarla ilgili sorgulamalarını yansıtabilir. Aynı zamanda yakınlık, aidiyet ve kabul görme isteği de barındırır. Rüyanın yorumu, kişinin yaşam koşullarına ve duygusal durumuna göre değişkenlik gösterebilir. Manevi anlamda, kişinin nefsini tanıması, sınırlarını anlaması ve temiz kalması için bir uyarıdır. Dengeyi ve saygıyı korumak önemlidir. Gelecekte duygusal veya sosyal bağlarınızda sınırlarınızı belirleme ihtiyacı doğabilir. Geçmişte yaşanan cinsel veya duygusal çatışmalar, karmaşalar bu rüyayı tetiklemiş olabilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.